Değerli misafirler, bugün 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutlamak için düzenlediğimiz törenimize hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Çelenk sunma, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, törenin sona ermesi. Başkanı Mustafa Kandemir'i davet ediyorum. Şimdi sizleri aziz şehitlerimizin anısına saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Muhtarlar Derneği adına Yalova Muhtarlar Derneği Başkanı Mustafa Kandemir günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapacaktır.
Çok kıymetli belediye başkan yardımcım, çok kıymetli idari denetim müdürüm, muhtar arkadaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri, her birinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Bu yıl 8.sini kutladığımız 19 Ekim Muhtarlar Günü programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bizlere kendimizi özel hissetmemizi sağlayan, bu güzel günün kutlanmasına emeğe geçen ve ben Türkiye'nin muhtarıyım diyen, başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Gazi Meclisimize tüm muhtar arkadaşlarım adına şükranlarımızı sunarım.
19 Ekim 1829 tarihinde 2. Mahmut tarafından yayınlanan bir fermanla İstanbul, Üsküdar, Eyüp ve Galata kadılıklarından sonra 2 Aralık 1833'te Kastamonu Taşköprü'de kurulan Muhtarlık Müessesesi 194 yıldır bu topraklarda varlığına sürdürmektedir. Muhtarlık Osmanlı'dan günümüze taşınan ender kurumlardan biridir. Muhtarlarımız köy ve mahalle sakinlerinin devlet kurumları ile ilişkilerinde aracı bir rol oynarken, diğer taraftan çağdaş kamu yönetimi anlayışının en temel gereksinimlerinden biri olan katılımcılığın sağlanmasında önemli bir görevi yerine getirmektedir. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muhtar demokrasinin temel taşıdır anlayışına sadık kalarak çağdaş, hukukun üstünlüğüne inanan, toplum ihtiyaçlarının belirlenmesi ve çözümü noktasında sorumluluk alan muhtarlar olarak bağımsız bir muhtarlar yasası çıkartılarak görev ve sorumluluklarımızın kanun güvencesi altında alınması en büyük isteğimiz ve arzumuzdur. Bu konuda son dönemde bütün özlük haklarımız olsun, bütün kazanımlarımız olsun, bizlerin bütün istemlerini yerine getiren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan, Gazi Meclisimizden bu gerekli adımları atacağına hiç şüphemiz yoktur. Sözlerime son verirken bu güzel programı hazırlayan başta valimiz, Kutlama Komitesi ve muhtar arkadaşlarıma sizlere sevgi saygılar sunuyorum. Türkiye'deki tüm muhtar arkadaşlarım ve sizlerin Muhtarlar Günü kutluyorum. Ahirete göçen muhtar arkadaşlarıma rahmet diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Yalova merkezden Abdurrahman Abdurrahman. Evet. Gelecek de Çiftliköy'de. Gelecek de 1/50'likte de orada. En çok geliştiği Bugün bir seferde Artokalarca gideriz başkanım.
Her daim yalnız gelin.
Görevi yerine getirmektedir. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muhtar demokrasinin temel taşıdır anlayışına sadık kalarak çağdaş, hukukun üstünlüğüne inanan, toplum ihtiyaçlarının belirlenmesi ve çözümü noktasında sorun
Yaptığınız için ben tebrik ediyorum. Tabii çok kısa bir zamanda bir araya geldik ama biliyorum ki hepiniz de bulunduğunuz yerde sorunlara duyarlı, çözüm odaklı ve bizim idaremizle her bir zaman işbirliği içerisinde olduğunuzu biliyorum. İki tane ilçemizde muhtarlar toplantısını gerçekleştirdik. Çınarcık ilçemizi ziyaret ettik ve diğer bir ilçemizde Armutlu'yu ziyaret ettik. Orada da hem halk toplantısını gerçekleştirdik hem de muhtarlarımızla bir araya geldik. Dolayısıyla biz sizlerle her daim beraber bu yolda yürümeye ve emek sarf etmeye hazırız. Başta belediye başkanımız, meclis başkanımız, Muhtarlar Federasyonu başkanımız, mesai arkadaşlarımız her zaman, her daim telefonun ucundayız. Bunu bilmenizi istiyorum. Dolayısıyla yapacağınız bütün işlerde istişare içerisinde olmanız, bizimle beraber olmanız bizim başarımıza başarı katacaktır. Dolayısıyla sizin işbirliğiniz, sizin desteğiniz bizler için çok önemli. Bu arada bir eksikliğimiz oldu, kusura bakmayın. Şöyle, ben muhtarlık görevini sadece sizin yaptığınızı düşünmüyorum. Sizin eşiniz bu konuda en büyük destekçiniz. Kimisinin mührü eşinde duruyor. Dolayısıyla aslında bugün buraya eşlerinizi de davet edecektik. Yoğunluktan ben atladım. Arkadaşlar da bana hatırlatmadılar. İnşallah bir dahaki Muhtarlar Günü'nde eşlerinizle beraber burada sizi görmek istiyoruz, misafir etmek istiyoruz. Evladınız. Dolayısıyla onların da Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Gayri resmi olsa da onlar da muhtarlık yapıyorlar. Ve sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi iletin lütfen. Muhtarlık görevi devam edecek var, etmeyecek var. Bugün Atatürk'ün yürüyen köşkte kahvesini içtiği bir fincan var. Tek. Ben geldiğimde sormuştum bu niye tek diye. Sadece Atatürk'te var dediler ve tekmiş o.